Merhaba, ben operatör doktor Ayşegül Alkılıç, TOBETÜ Hastanesi'nde Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere genital estetikten bahsedeceğim. Estetik bildiğimiz üzere yüzyıllardır kadınların ve erkeklerin oldukça ilgi duyduğu bir konu ve son elli altmış yıldır da aslında cerrahi anlamda ciddi bir e, ilgi ve alakanın olduğu bir konu. Genital estetik ise bir miktar daha insanların çekindiği ve dolayısıyla aslında beş ila on yıllık bir e, konu bizler için. Genital estetik deyince öncelikle ne anlıyoruz? Yani genital bölge dediğimizde ne anlıyoruz? Birazcık anatomisinden bahsedelim. Öncelikle iç dudaklar, bizim labium minus dediğimiz iç dudaklar, hemen dışında labium majus dediğimiz dış dudaklar, içeride hazne yani vajina ve üst tarafta da mons pubis'i anlıyoruz. Bu bölgede ya doğumsal olarak veya bizim yaptığımız doğumlar, aldığımız verdiğimiz kilolar ve yaşla beraber deforme olmasıyla istenmeyen bir görüntüye bürünmesi ve bu sebeple de bir takım cerrahi operasyonlarla tekrar düzeltme operasyonlarını anlıyoruz. Peki genital bir anormallik hissettiğinizde, renginde, şeklinde bir bozukluk hissettiğinizde bu nelere sebep oluyor? Aslında normalde dışarıdan görünmeyen bir alan olmasına rağmen partnerinizle ilişkinizde hem özgüveninizi artıran hem de özellikle vajina içine yaptığımız ameliyatlarda cinsel ilişki sırasında da aldığınız hem sizin hem de partnerinizin keyfini artıran ameliyatlar bunlar. Peki bu ameliyatları, daha doğrusu bu işlemleri sadece cerrahi olarak mı uyguluyoruz? Hayır. Hem cerrahi hem de cerrahi dışı uygulamalarımız var. Cerrahi dışı uygulamalar dediğimizde karbondioksit lazer ve radyo frekans anlıyoruz. Özellikle dış bölgede doğumlar sonrasında renkte bir kararma olduğunda renk açmak amaçlı kullanıyoruz. Veya vajinanızda yaşla beraber çok ciddi olmayan bir miktar bir genişleme olduğunda yine termal hasarlandırma yoluyla bir vajinal daralma işlemi yapabiliyoruz. Fakat bunların dışında özellikle iç dudaklarda bir asimetri, boylarında bir uzama veya dış dokuda bir şekilde bir kilo alıp vermeye bağlı bir deformasyon oluşmuşsa o zaman cerrahi bir işlem yapmak gerekiyor. Özellikle vajinayı daraltmak amaçlı yaptığımız ameliyatlarda bir doku çıkarmak ve bu bölgeyi toparlamak hem özgüveninizi artıran hem de aynı zamanda cinsel ilişki sırasında alacağınız keyfi oldukça artıran bir işlem oluyor. Peki bu işlemler zor işlemler mi, ağrılı işlemler mi? E, poliklinikte yaptığımız ameliyat olmayan işlemlerde, yani sadece radyo frekans veya karbondioksit lazer yaptığımızda bunu ofis ortamında yapıyoruz. Herhangi bir anestezi ihtiyacı da olmuyor ve aynı gün hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Cerrahi işlemler gerektiğinde ise yine yaptığımız ameliyatın büyüklüğüne bağlı olarak dört beş gün içerisinde normal hayatınıza dönebiliyorsunuz. Sıklıkla hastanede herhangi bir yatış gerektirmeksizin bir dört beş günlük pansuman ve buz uygulaması kullanmanızı istiyoruz ve bir süre cinsel ilişkiden uzak durmanızı istiyoruz. Aslında oldukça yaptığımız ameliyatlara nispeten oldukça pratik ve kolay hayata, normal hayata döndüğünüz ameliyatlar.
Peki bu ameliyatlara ihtiyacımız var mı? Bunu belirleyen şey ne? Bunu belirleyen şey tamamen sizsiniz. Ne ihtiyacınız varsa, neyden rahatsızlık duyuyorsanız bunu hekiminizle paylaştığınızda size uygun bir e, ameliyat yapmak e, bizim, bizler için mümkün olabiliyor. Burada en önemli şey e, özgüveninizi artırmak için ve e, bir şekilde fonksiyon kaybı yaratıyorsa bu durum sizde çekinmeden hekiminizle bu konuyu paylaşmalısınız. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz veya e, eklemek istediğiniz bir şey varsa aşağıdaki iletişim kanallarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.